Merhabalar. Bu videoda vertigo rahatsızlığından ve vertigo rahatsızlığınız varsa yapılması gerekenlerden bahsedeceğiz. Vertigo, kafanız bazı şekillerden hareket ettiğinde saniyeler içinde durduğunuz yerde kendinizi dönüyormuş gibi hissettiğiniz ve dengede hissetmediğiniz bir baş dönmesi durumudur. Aslında bu oldukça yıkıcı olabilir. Bu durumda ne yapmamız gerektiği hakkında fikir verebilecek bazı ilgi çekici tavsiyeleri sizinle paylaşmak istiyorum. Vertigo sebeplerinden biri sinüslerde oluşan bir tür mukustur. Fakat bahsedeceğim diğer şey iç kulakta kalsiyum birikintileridir. Bu soruna kalsiyum birikintileri neden olabileceğini gösteren çeşitli işaretler vardır. Bir numara, vertigo için kullandıkları çok yaygın bir ilaç olan flunarizin. Bir kalsiyum düşmanıdır, yani kalsiyumu bloke eder. İlk fikir budur ve bu fikir çok fazla kalsiyum varlığıdır. Başka bir ipucu açıklama kısmına linkini ekleyeceğim yeni bir çalışmadır. Böylece bunu kontrol edebilirsiniz. Bu çalışmada D vitamini ile alakalıdır. Sadece 400 IU kullanarak vertigo semptomlarını azaltan gerçekten iyi sonuçlar elde edebilmişlerdir. Kalsiyumu vücuttan atmaya çalışıyorsanız doktorunuza danışarak yeterli miktarda D vitamini kullanmanızı öneririm. Sıradaki ipucu şu: İç kulakta D vitamini için alıcılarınız vardır. Bunlara D vitamini alıcıları diyebilirsiniz ve sizde bunlardan oldukça fazla vardır. Bu yüzden D vitamini kalsiyum metabolizması ve düzenlenmesi ile iç kulağınızdaki bağışıklık sistemi ile ilgili her şeyle alakalıdır. Son ipucu ve bu bağlantıları açıklama kısmına ekleyeceğim. Vertigoyu tedavi etmek için K2 vitamini kullanan ve bununla iyileşen insanlarla alakalı fazlaca rapor vardır. Şimdi K2 vitamini nedir? Bu K1 vitamininden farklı bir vitamindir. Vücudunuzda kalsiyum bulunmaması gereken yerlerden kalsiyumu atmanıza yardımcı olur. Bu nedenle atar damarlarda, eklemlerde, gözlerde veya böbreklerde kalsiyum varsa K2 vitamini bu kalsiyumu alıp kemiklere geri dönmesine yardımcı olur. Yani eğer iç kulağınızda kalsiyum varsa K2 vitamini almalısınız. Bu durumda doktor kontrolünde her gün yemekle birlikte yeterli miktarda D3 ve aynı zamanda K2 vitamini almanızı tavsiye ederim. K2 vitamini için 100 mikrogramlık bir MK7 versiyonu tavsiye ederim. Bu şekilde doğru K2 ve D3 vitamini oranına sahip olursunuz. Umarım bu tavsiyeler iç kulağınızdaki kalsiyum birikimini azaltmanıza yardımcı olur ve vertigo semptomlarınızı iyileştirir. Merhaba, henüz buradayken paylaştığım herhangi bir içeriğimden faydalanırsanız başarı hikayenizi duymak isterim. Lütfen aşağıdaki yorumlar kısmına yazın. Görüşmek üzere.